Ezgi Su. yirmi dört yaşındaki gelinimiz altı aylık evli. Sakaryalı gelinimiz ev hanımı.
Haftanın ikinci gününden herkese merhaba. Biz İstanbul Küçükçekmece'den merhaba diyoruz sizlere. Çaylar, kahveler hazırsa gelinimiz Ezgi altı aylık evli ve bizi nasıl karşılayacak? Biliyorsunuz epeyce iddialı konuştu. Çok mantıklı yorumlar yaptı. Acaba evi nasıl? Bizi nasıl karşılayacak? Hediyemizi alalım dış ses. Bir dakika, bu çalmıyor, bu zil değil mi? Zili tutturamadım. Muhtemelen bu ışıktı. Bir de bunu deneyeyim. Evet, zil buymuş. Ama bu da benziyor.
Hoş geldiniz aslanım. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun. Bu ne şıklık böyle.
Aman paçalarım biraz uzun ama idare.
Beyazlar içinde evimi aydınlattınız girer girmez.
<laughs> Ay.
Çok şıksınız.
Ee, biraz daha.
Bakmaya doyamıyoruz. Çok şanslıyız.
Oh! Bu motivasyonla ben.
<laughs>
Ama biliyorsun yani bu iltifatlar puana tabi değil.
Olsun. Ben içimden gelenleri söylüyorum.
Ha. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki de.
Kırmızı da çok yakışmış sana.
Öyle mi diyorsunuz?
Ha.
Teşekkür ederim.
Göçmen gelinsin ha.
Evet, aynen öyle.
Aa, kapat o zaman kapıyı da detayları konuşalım içeride.
Hadi kapatalım. Buyurun.
Ezgi gelinin salonunda gri ve siyah kullanılarak oldukça koyu tonlarda bir dekorasyon yapılmış. Mutfakta siyah, beyaz ve gri tonları ön planda. Burası da Ezgi gelinin yatak odası. Odada toprak tonlarının hakimiyeti ön planda.
Ezgi'cim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim aslanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol tatlım. Ezgi altı aylık evlisin.
Evet.
Aslen nerelisin?
Aslen Sakaryalıyım aslanım.
Eşin?
Eşim Bulgaristan göçmeni.
Siz nerede tanıştınız? İstanbul'da mı?
Evet, İstanbul'da tanıştık burada.
Aa, çok güzel. Peki çalışma hayatın oldu mu?
E, tabii oldu. Daha işten iki hafta önce ayrıldım.
Aa, ne iş yapıyordun?
Şu anda iki haftadır ev hanımıyım.
İki haftalık ev hanımı, çiçeği burnunda.
Evet. <laughs> Daha önce özel bir şirkette çalışıyordum.
Daha önce ne iş yapıyordun? Ne görevin neydi?
Orada arşiv elemanıydım. Hı hı.
Aha, peki eşin ne işle meşgul?
Eşim e, mobilyacı. Hı hı.
Mobilyacı. Oo, bu mobilyalar oradan mı diye sorarız.
<laughs> Aslında oradan değil, o daha çok marketteki raf sistemleri üzerine çalışıyor. Onların mobilyalarıyla uğraşıyor.
Ha, hı hı. Çok güzel.
Aslanım, ben Gelin Evi'nin sıkı takipçisiyim.
Canım.
Ee, iş yerinden geldiğimde de izliyordum akşamları.
Süper. Hı hı.
En sevdiğim etap bu evi turladığımız etap.
Öyle mi?
Dekorasyonu da çok meraklıyım. Böyle odaları Teker teker geziyoruz ya, bayılıyorum.
Peki esinlendiğin bir şey var mı?
Gelin evinden tabii ki var.
Ha, mesela.
Özellikle e, bu gri tonlara esinlenmiş olabilirim gelinlerden.
Ya gerçekten mi? Çok enteresan. Biz ama şey diyoruz artık, çok gri oldu, çok gri oldu diyoruz ama.
Evet, çok gri oldu ama ev dekorasyonuna yakışmıyor mu aslanım ya? Ben griyi çok beğeniyorum. Özellikle salonda.
Ya ama herkesin evi gri oldu sanki Ezgi ya.
Ama griyi de kombinlemek var. Ah, kızlar geldi.
Geldi geldi.
Ben hemen onları alıp geliyorum.
Hadi karşıla. Hediyem de tam Ezgi'nin evinin tonlarında. Bence hediyeme bayılacak.
Aa, zil çalışmıyor mu? Nasıl duyacağım?
Zil çalışmıyor, bizi açmıyor kapıyı.
Geldim, geldim.
Aa,
Aa, nerede
Kızlar
kız zili
kaldın ya?
kapıyı. Aa, Seda Nur, bu saç ne?
çalışmıyor mu?
Merhaba Ezgi'cim.
Benim günüme özel mi yaptın?
İnan biz de bilmiyoruz canım.
Evet.
Biz de şoktayız.
Ben bu saça şu an bayıldım. Bugün çok eğleneceğiz.
Anlatacağım içeride size.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Buyurun.
Merhaba.
Çantalarımızı almadım Ezgi'cim.
Çantalarımızı almadın Ezgi'cim.
Kürkümü alsaydın Ezgi'cim ya.
Buyurun alayım arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Olaya.
Teşekkür ettim.
Rica ederiz.
Karşılamasını çok beğendim. Yapma değildi. Gayet içten ve sıcakkanlıydı.
Ezgi zaten çok cıvıl cıvıl bir insan. Karşılaması da güzeldi. Cıvıl cıvıldı yani. Hoşuma